Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. YouTube'da iki yüz seksen dokuz aboneyiz. üç yüz olmamıza on bir abone kaldı. bin üç yüz kırk beşe geçmemize de çok az kaldı. Şimdi bugün Türkiye versus kim yapsak? Rus yok. Romanya ile yapıyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Heyecan verici maça hoş geldiniz. Bakalım kim galibiyet? İşte ilk düdük. Öyle olmalı. Vuruşu. Vuruş çok kötüydü.
Saat gördüğünüz
Hedef adamı bulmaya çalışıyor. İyi bir ara pası. Serbest vuruşu kullanıyor. Ara pası deniyor. Sert bir şut.
kafa.
Kafa vuruşu.
Ay o var ya.
Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı. Oo, iyi kurtarış. Büyük şans. Sadece kaleciyi geçmek kaldı. Kaleci tarafından reddedildi. Zamanında müdahale. Baskı hataya zor.
Video var yani videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Maçın ilk on beş dakikası. İki takım da kontrolü ele geçirmek istiyor.
Yorumda. Yorum size bağlı ya da.
Tam zamanında bir müdahale. Üst düzey harika bir kurtarış.
Hayır, gol olacaktı.
Rakibin atağını sona erdiren muhteşem müdahale. Güzel bir temizlik.
Gol ya.
Karar faul. Hakem hızlıca faul noktasına geliyor. Pas verecek alan arıyor. Topu ileriye taşıyor. Güzel bir zamanında müdahale.
Gol mü? Aga gol.
Sert bir şut.
Yok.
Kaleciden harika bir öngörü. Bu muhteşem bir süpürme. Defansın arkasına geçebilir. Bir ara pası denemesi.
Çok fazla izlerim var da. Ama bunu taktik yapaydım. İlk defa
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Kaleci nispeten rahat durumda. Sert bir şut. Kaleciden sansasyonel bir kurtarış. Zamanında müdahale. Ara pas. Ara pasını iletiyor.
Ara pası gönderiyor. Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı. Güzel savunma.
Zorlasın yoksa zorlayalım. Zorlayayım mı? Tamam zorluyorum.
Seçeneklerine bakıyor.
Şimdi zorluyorum. Gol.
Penaltı. Bu kesinlikle kart çıkacağı anlamına gelecektir.
Penaltı hocam. Gerçekten. Bu arada penaltı bence bilmiyorum. Gol.
Kusursuz bir serbest vuruş tekniği. İşte top gidiyor. Defansın arkasına geçebilir. İlk yarının son düdüğü çaldı. Güzel kurtardı. Şu anda ikinci yarı başlıyor. Bir ara pası denemesi. Ara pas. İyi bir ara pası. Ara pası deniyor. Güzel bir ara pası. Topu ileriye taşıyor. Ara pasını iletiyor. Sert bir şut. Oo, harika bir kurtarış. Birebir de iyi oynuyor.
Şimdi gol oldu.
Defansın arkasına geçebilir.
Artık zorladım. Zorlarsam gol olacak, zorlayacağım. Tamam. Yani zorluyorum. Tamam zorluyorum.
Topu ileriye taşıyor.
Gol.
Çok güçlü bir şut ama kötü bir yöne doğru.
Gol dedi. Aga be. Offside olmasaydı
Hızlı bir tane için hazırlanıyorlar.
şey olur. Aga.
Pozisyonları işte bu şekilde bozuluyor.
Zorladığım için zorluyorum abi.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Acıma. Ben ne oldu? Sefer olmaz.
Tehlike şimdilik tersine döndü.
Aha.
Güzel bilek hareketleri.
Şu.
Sert bir şut.
Lan nasıl gol değil o?
Görünüşe göre kramponlarını evde bırakmış.
Gol değilmiş. Ben gol zannettim.
Tam zamanında bir müdahale.
Tamam gerçekten zorluyorum. Gerçekten.
Topu ileriye taşıyor.
Hadi bakayım.
Açık alana, hedefin net görüş açısına gidiyor.
Zorladığımda beni geçebilir.
Ve top ağlarda seyirciler çılgına dönmüş olmalı ve haklı olarak bağırıyor.
Bu maç dört sıfır bitmezse ne olayım?
Tekrar.
Şey, dört sıfır bitmezse vallahi
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
çok kötü olur. Kötü olmaz da yani. dört sıfır bitmezse gireceğim. Bir takipçime oğlum ben kendimi alamam da Brawl Pass alacağım. Yapamazsam. Hayır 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 hayır.
Ara pası gönderiyor.
<laughs>
Çarpıyor.
Allah.
Alan yaratmaya çalışıyorlar.
Kafayı kafayı yiyeceğim. Hayır hayır hayır. Hayır al al almasına.
Güzel bir yol.
Harika süper. Vur.
Harika şut.
Hayır. Tamam. Sorun yok. Sorun yok. İlerideki dakikalarda.
Uzun oynadı.
<laughs>
Taç atışı.
Brawl Pass almak istemiyorum. Onu da bir onu da bin abonede yaparım.
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Bu arada çünkü şu an o kitlede değiliz yani.
Gol, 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 gol!
Ve çok zor olur.
İşte top gidiyor. İyi savunma.
Benim hileli Brawl Stars bu arada. Hayır, ben kuzenim kaldırmış da.
Seçeneklerine bakıyor.
Abi dört sıfır. Nasıl oldu?
Şutunu atmak için çabalıyor.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, lütfen, lütfen.
Uzun oynayarak başlatıyor.
Ya.
Hakem son düdüğünü çaldı ve son skoru aldı.
Arkadaşlar dört sıfır olmadı, üç sıfır oldu ama sıkıntı yok. Maçı kazandık mı? Kazandık. Evet. O yüzden görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Ve bu kim? Bir dakika. Şimdi o hangi oyuncu bu? Osimhen de seviyor. Yani. Görüşürüz. Seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal.